Merhaba arkadaşlar, benim adım Sercan. Ben videoyu başlatmışım arkadaşlar. Ama şey olmuş. Şimdi bu kadar şey topladım. Böyle şey falan yaptım. Ağaç kestim bayağı bir arkadaşlar. Bir videoyu başlatmışım arkadaşlar ben. Birinci bölüm olarak şey yapacağım. Sessiz bir bölüm oldu ama özür dilerim arkadaşlar. Böyle bir bölge bulup ev yapacaktım. Söylemiştim. Ama duymadınız. Minecraft kasıyorsa özür dilerim. Bu odun yetmez buna ya. Biraz daha odun keseceğim arkadaşlar. Biraz sonra. Bu ağacı kesmeye gerek yok. Şurayı küçülteyim. Bayağı bir şey yaptım arkadaşlar. İlkten sandıkta yaptım arkadaşlar bölümü. Bölümü sandıkta yaptım çünkü ilkten eşyam olmasını seviyorum. Hile açmadım arkadaşlar. Onu kesin olmanız için bir hile yazayım. Game mode aç. Game mode yazayım mesela arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açmıyor arkadaşlar hileyi. Evet. Akşam oluyor bir de. He. Ben adım falan söylemeyeyim arkadaşlar. Benim adım Sercan arkadaşlar. Şimdi ben 12 yaşındayım. 6'ya gidiyorum. Yani videomun birini bekliyorum. Yani gelmek isteyen yorumda söylesin. Ben ilk kim derse kabul ederim arkadaşlar. Onu kafaya takmayın siz. Yani 4 kişi en fazla. En fazla 4 kişi. 24 tane odun var. Bir tane şey yapayım. Balkabağı falan buldum doğduğum yerde direkt. Şimdi böyle ev var. Ben kapıyı dışarıdan koymayı tercih ederim arkadaşlar. Ev daha büyük oluyor öylece. Yani daha büyük dedim. 2 kare daha büyük oluyor. Şuraya geçebiliyorsunuz. Ne gerek var şimdi ona ama.
İşte şöyle bitirelim. Yok zaten. Peaceful'da mıyım ki ben? Yok, kolay değil. Canavar olması lazım ama bir tane bile canavar göremedim etrafta. Şurada koyun mu var? Yok. Değilmiş. Şöyle şeyler falan filan var. Şuradan da şöyle koyayım. Karanlık oldu ama etrafta hiç canavar yok şu an. Gördüğünüz gibi her yer. Yani hiçbir yerde canavar yok. Niye? Bunun sebebini bile bilmiyorum. En az bir tane canavar olması lazım. O zaman yani istediğimi yapabilirim. Etrafta canavar yoksa ki yok. Aç kıracağım. Her gün 10 dakika, 5 dakika falan olacak arkadaşlar. Yoksa YouTube'a zor yükleniyor video. 1 saatte, 2 saatte falan yükleniyor. Oyun kapatmak istemiyorum ama kapatsam mı ki? Yok, kapatmayacağım arkadaşlar oyun üstünü. Bu benimlik bu kadar. Demiştim bölümler kısa olacak diye. Bir daha diyeyim. Bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Önemli şöyle şuraya koyayım. Hatta her şeyi koyayım. Bu bölümlük bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar.